Bugün bedenimizdeki enerji merkezlerinden Solar Pleksus çakra ile bağlantı kuracağız. Bu çakra özgüvenimizi, irademizi ve yaşam gücümüzü temsil eder. Rengi altın sarısı, elementi ateştir. Şimdi rahat bir pozisyon al. Omurgan dik, omuzların gevşek olsun. Eğer yerde oturuyorsan bağdaş kurabilirsin. Bir sandalyede ya da koltukta oturuyorsan ayaklarını yere sağlamca bas. Ellerini dizlerinin üzerine bırak. Avuç içlerin yukarıya dönük olsun. Şimdi nefesimize odaklanalım. Burnundan derin bir nefes al. Dörde kadar sayarak bir, iki, üç, dört. Nefesini kısa bir an tut. Bir. Ve nefesini yavaşça bırak. Altıya kadar sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir süre bu ritimde devam et. Her nefeste bedenin gevşiyor. Her nefeste zihnin sakinleşiyor. Her nefeste içindeki güç uyanıyor. Şimdi dikkatini göbek deliğinin biraz üstüne getir. Orada altın sarısı parlak bir ışık hayal et. Bu ışık tıpkı bir güneş gibi parlıyor. Her nefeste bu ışık daha güçlü parlıyor ve tüm bedenine yayılıyor. Tüm varlığına güven, cesaret ve yaşam enerjisi veriyor. Şimdi içinizden ya da sesli olarak şu mantrayı tekrarlayın. Ram.
Ram, Ram. Tekrarında solar plexus çakranın titreştiğini, özgüvenin güçlendiğini, iradenin pekiştiğini hisset. Üç kez daha bu mantrayı tekrarla. Şimdi kendini altın sarısı ışıklarla çevrili olduğunu hayal et. Işık dalga dalga tüm bedenine ve tüm kalbine yayılıyor. Ve içinden şu cümleleri tekrar et. Güçlü, kararlı ve özgürüm. Kendi yolumu güvenle seçiyorum. İçimdeki ışık bana rehberlik ediyor. Birkaç nefes daha alıp ver. Işığın seni sardığını, özgüvenini büyüttüğünü hisset. Şimdi dikkatini yavaşça bulunduğun ortama getir. Parmaklarını ve ayaklarını hafifçe oynat. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Bütüne katkı olsun. Şifa olsun.